Dün çıktığında ben çocuklarımı istiyorum diyen Tuğçe benim tanıdığım Tuğçe değil, o birinin aklıyla hareket ediyor dedi.
Evet, benim aklımla.
Tamam, senin aklınla mı?
Ben söyledim.
Peki bugün kimin aklıyla hareket et?
Tedavi olmaya ikna ettim.
Bir dakika.
Yine benim aklımla.
Tuğçe, bugün kimin aklıyla hareket ediyorsun?
Kendi aklımla hareket ediyorum çünkü o çocukların sağlığını düşünüyorum. Madem böyleyse
Şimdi dün kimin aklıyla hareket ediyordun çocuklarını isterken?
kendi aklımla ediyordum.
Ablan diyor ki benim aklım o diyor. Tuğçe'nin öyle bir aklı yok diyor.
Tamam da ablam benimle sadece konuştu.
Esra abla, Esra abla.
Ablam bana fikrini beyan etti. Ben ablamın aklıyla değil.
Ben iyilikleri
Ben
Dünkü kendi
görmedim ya.
kendim,
aklın mıydı?
Hayatıma geldiğinde.
evet kendi aklımda ablacığım.
Bugün uzlaşacağım, anlaşmalı boşanırsak çocukları vereceğim dediğindeki kimin aklı?
Benim kendi, bu da kendi çocukları ben istedim.
Tedavi olması gerektiğini söylüyorum zaten Esra Hanım.
Bırak tedavi medavi, o tedavi olur, siz tedavi ettirirsiniz.
O çocukları dün biz Vedat'la 1,5 saat konuştum.
Tuğba'cığım, şimdi ben sana, sen daha evlenirken benim kardeşimden Tuğba Hanım,
Hatalarını biliyorum kardeşimin, kabul de ediyorum. Rahat değilim avukat hanım ben. Hepsini kabul ediyorum. Bu kadar insanlara bu şekilde şeyler yüklemeyin lütfen.
Tuğba Hanım beni bir dinler misiniz? Benim daha evlenirken benim kardeşimden ne eş olur, ne anne olur, ne bir şey olur diyen sizsiniz.
Söyledim.
Bunu kabul ediyorsunuz. Şimdi iki tane Tuğçe'den, bak iki tane Tuğçe'den, tanıdığımız ve gördüğümüz Tuğçe'den hangisi samimi?
Dinletemedim kimseye. Ne yapabilirim?
Dün çocuklarını isteyen Tuğçe mi?
Hiçbirisi Esra Hanım. Akli dengesi yerinde değil. Bunu söyledim. Arkada da söyledim.
Hayatım akli dengesi buraya gelene kadar yerinde değildi.
Arkadaşlarınıza da söyledim. Değil.
Burada bozulmadı.
Değil, değil.
Bundan önce bu çocuğun.
Abla benim raporum da var. Bak ben açıklıyorum.
Nerede raporun?
Sus.
Ben raporum da var. Çocuklarımı kaybedeceğimi de bilsem benim akli normal değilim. Hafif düzeyde zihinsel engelliğim var. Özel
Raporun
Aynen öyle.
eğitimlerde
var mı?
Var.
tedavi gördüm. Anladınız mı?
Raporu var.
Sus bir dakika.
Bu kadar yüklenmeyin.
Otur.
Zeka geriliği için rehabilitasyon özel eğitimden tedavi gördü yıllarca.
Evet.
Birinci sınıfa başladığında öğretmenleri fark etti. Bizi özel eğitim merkezlerine yönlendirdiler. Biz Tuğçe ile bu kadar savaşmamızın, rahat görünmemizin aslında sebebi yıllardır ben zaten onun peşinde.
Rahat görünmeyeceksiniz. Tam tersi ortada bir sorun varsa yıllardır, hayır bak şimdi yıllardır bir sorun, çıkartın dışarı.
Ama kendimi ifade edemiyorum Esra Hanım. Edemiyorum şu an.
Yıllardır bir sorun varsa bu sorunla baş etmenizin kuralları vardı. Bunun için yasalar var.
Evet.
Ama hayatım siz hiçbirini yapmayıp sonra sıkıştığınız yerde böyle de bir şey var demeniz doğru değil.
Anlatabilir miyim? Sebeplerini anlatabilir miyim izin verirseniz? Ben bundan aylar önce annemle konuştum. Anne dedim. Çocuklar bizdeydi o zaman. Anne dedim, alalım kız kardeşimi hastaneye yatıralım. Tedavi görsün.
Tuğba'cığım sen de bir garip konuşuyorsun Allah rızası için. Annen çocuklarını bak. Şimdi gerçekçi konuşalım. Öyle demiş, böyle demiş, yapılmışlarla senin söylediklerine değil.
Ama anlatamıyorum.
Annen çocuklar onda kaldığında ne yaptı?
Evet. Kimler? Annem mi?
Senin annen.
Nasıl ne yaptı? Ne yaptı? Çocuklara kendi gözetiminde, benim gözetimde bakmaya çalıştı.
Hayır lütfen git çık dinlen o zaman. Bir karar ver ya. Bir karar ver.
Da bunu kabul etmedi.
Jandarma getirmeye.
<laughs> Çünkü çocuklar dedi gider.
Ailen, senin ailen.
Evet, etmedi.
Bak bu çocukların babası bile varken bu çocuklarla ilgili bir karar veriyor.
Dengesiz ailenin dengesiz var çocuğu.
O kararda ne?
Evet.
Biz bu çocukları yurda verelim. Sanki çocukları yurda verince her şey süt liman olacak.
Evet.
Bak kardeşinin bugün bir çocuğu daha olacak.
Kız kardeşimi tedavi ettirmek istediği için annem göndermek istedi ve artık Tuğçe ile ilgilenmenin zamanı geldiğine karar verdi. Bunlar olup bittikten sonra ben haberim oldu. İstanbul dışındaydım, geldim buraya.
Vedat Bey bu programa çıkmış olmasaydı kız kardeşiniz şu anda kendisi açısından tehlike arz eden kişinin yanında olacaktı.
Mustafa Bayram'ın yanında
Ve ben peşine düşüp kendim bulmak zorundaydım, evet.
Evet, kendiniz bulmak zorunda kalacaktınız.
Evet, öyle olacaktı.
Bir girişiminiz de olmadığı ortada.
Evet.
Emniyet güçlerine aynı şekilde benim kız kardeşim zihinsel engeli şudur budur raporu vardır diyerek o zaman ne olacaktı? Bir kişinin kendi akli melekeleriyle hareket edilemediği düşüncesiyle emniyet kuvvetleri bu kişi hürriyetinden yoksun kılınıyor diye alınacaktı.
hemen raporu sunacaklardı varsa.
Beni rahatsız eden bu kadar küçük çocukların mağduriyeti ortadayken her şey süt liman, ne zamanki iş oklar kendinize döndüğü zaman bu akıl sağlığıyla ilgili iddiaların gündeme gelmesi beni üzer. Kanunen de bu bir insan çok rahat emniyet mensuplarının içerisinde ben avukatım ya, ben cesaret edemem. Emniyete bugün gideyim, bu kişi beni mağdur etti. Yarın gideyim cesaretle. Ben suç uydurdum kardeşim. Bunun içerisinde başka kadınların, komşuların isimlerini de veriyor kardeşiniz. Bu yani akli dengeyle ilgili olan bir şey değil.
Ya da ben anlamadım.
Ve sizin bu adam buraya gelmeseydi bu kadın belki bulunduğu yerde mağduriyet yaşayacaktı. Hiç kimsenin de umru değildi. Belki o çocuklar iddia ettiğiniz gibi bu karşınızda oturan babaanne ve baba çok kötü insanlar. 1,5 ve 2,5 yaşındaki bir şey gelseydi, çocuk Allah korusun yaralansaydı kim sorumlu olacaktı? Sizin kız kardeşiniz. Devlet emanet etmiş. Ben büyütmek için, terbiye için, eğitim için hiç sıkılmayın. Bunları duyun diye size söylüyorum. Sizin nezdinize, kamuoyuna söylüyorum.
Yok, bunları ben duydum, daha önce de duydum.
Bakın evet size söylüyorum.
Kendim konuşamadığım için sıkılıyorum şu an.
Bu eğer bir şey olsaydı o çocuklardan sorumlu olan devleti kandırıyorsunuz. Ailede problemler yaşanıyor. Tamam haklı, burada şiddet var. Eyvallah, bir kadını korumak, Türk toplumu olarak kadının yanındayız. Ama o kadın anne evine de gidip anne evinden başka yere gidiyorsa ve çok rahat bir şekilde ben zina yaptım, bunun adı zinadır.
Çocukları bırakıp gidiyorsa
Hiç kimse de burada iddiada bulunmadı. Telefona bağlayıp söylemedi. Kendi kız kardeşiniz çıktı. Ben evlilik birliği içerisinde başka bir
sosyal medyada
Ya normal olmadığını görüyorsunuz siz de işte.
kişiden... Bu normallik değil.
Tuğba'cığım yani bunu yapan bak bir
Bu bakın her şeyi
Değil normal,
saniye şöyle
sıradan
olmadığı belli
hayır
görmekle ilgili bir şey bu.
zaten.
Hülya ben burada bir devreye gireceğim. Şimdi birine kaçtığı zaman abi onun da zihinsel engeli var demeyelim bak. Yeni moda çıktı bu. Kaçıyor, kaçtıktan sonra diyor ki ben ne diyeyim diyor. Rapor vardı, eskiden vardı rapor diyor. Çok güzel, kaçtıktan sonra bir anda herkesin aklına.
Herkese de şu mesajı vermek istiyorum bak.
Sadece bu.
O kızlar evlendirilirken o raporlar piyasada yok. Bir sürü çocuk doğururken hiç kimsenin aklına zihinsel engel kalmıyor. Ne zaman ki evlilik birliği içinde kaçıyor, kaçtı da ortaya çıkıyor. Koca ya da karşı taraftan biri aradığında bir anda diyorlar ki bunun raporu var. Ben bu kadar görmedim. Çarşaf gibi nasıl dağıtılıyor bu raporlar?
Ya ben bunu söylemek hiç istemiyordum aslında ama şu an mecbur kaldım.
Tuğba'cığım, ben size o zaman şöyle söyleyeyim.
Yani anlatamıyorum. Bunları biz daha önce de söyledik.
Hukukçularımızdan da bir liste yapalım.
Dinletemiyorum yani.
Size madde madde ne yapmanız ve nasıl yapmanız gerektiğini size yazalım.
Yani ben
Siz aklı başında bir insansınız. Yasal işlemlerde kardeşinizi nasıl koruma altına alacağınızı biz size öğretelim.
evet bunun için geldim buraya.
Çok da yayının başında Tuğçe önemli bir cümle söyledi.
Lütfen.
Ben dedi uzlaşmak istiyorum dedi.
Evet.
Çocuklarımın dedi boşanmak istiyorum.
Bitirmek istiyoruz artık Esra Hanım bu saçmalığı.
Çocuklarım babanın yanında kalsın. Belki bunun kararını mahkemede verir.
Ben çocuğumu alayım.
Ben
Peki bir
Çocuk.
bu konuda elimden geleni yaparım.
saniye abla.
Sen buna var mısın?
Ben varım da bir saniye ben size bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Vicdanen yani şurada 81 tane il izliyor bizi. Vicdanen Tuğba abla bak sen de söyle. Bu çocukları bırakıp gitti değil mi?
Hı.
Annelik görevini yapmadı. 1,5 yaşında kızım var. Onu terk etti gitti.
Evet.
Daha kızı görmedi şu an. Şu an kızı görmedi Esra Hanım.
Evet.
Oğlumu ben bizzat burada ablalarım var zaten. Zorluya zorluya oğlum benim yanımda ağlıyor. Ben kaçtım oğlumdan. Annesine kavuşsun diye. Yani anne kokusunu alsın diye.
Vallahi en azından 3. gün çocuk biraz alışmış annesine.
Ben kötü bir insan olsam, ben bir kötü insan olsam buraya çıkıp da yani doğru mu şimdi? Ben abla
Şimdi diyor ki ben çocukların ne demek istedi kardeşiniz uzlaşacağım diyerek?
Tedavi olup çocukları karşı tarafa verip kendimi normalleştirip artık sağlıklı bir birey haline gelip daha sonra irtibata geçecek karşı tarafla.
Hayır. Ben boşanmada. Heh. Diyor ki ben boşanırken çocukların velayetini vermek istiyorum diyor. Bu senin istediğin bir şey mi?
Biz zaten bunun için geldik buraya Vedat.
evet. Ben sadece neye üzülüyorum burada biliyor musun? Bak ne annesine ne annesine ne babasına bak doğru söyleyeyim.
Seni kötülemelerini mi?
Bu Tuğba abla bizzat onunla uğraşıyor. Ben buna üzülüyorum. Ben Tuğba ablaya da dedim ki bu düzelmez. Bu dediğim senin başını yakar. Düzelmez. Ben Tuğçe'nin ciğerini biliyorum. Tuğba abla da burada. Bizzat telefonda da görüştüm kendisiyle. Abla dedim bu düzelmez. Senin dedim başını yakar.
Vedat, senin isteğin boşanmak ve çocuklarını almak. Bu konuda abla da kardeşiyle ilgili bundan sonra bu kadar uğraşana kadar hem o psikolojik tedavi süreci neyse o süreci yapar.
Evet efendim.
Sonrasında da yasal haklarında yani nedir onu korumak adı altında kanunlarda ne yazıyorsa onları yaparsın.
Evet. Aynen öyle.
Sen de rahat edersin.
Aynen öyle.
Düşünsene bir tane kardeşiniz var. Yani kendi hayatınızı bırakıp onun peşinden koşuyorsunuz.
Ya benim de 10 yaşında bir oğlum var Esra Hanım.
Bu da çok zor.
Ben artık bunların hepsi doğru. Avukat hanımın söylediği, sizin söylediğiniz.
Şu an boşanma gerçekleşmiş olsa bile 300 gün içerisinde doğan çocuğun babası eski,
Herkes doğru.
Vedat.
yani boşanmış olsa bile.
Tamam, onu ben çözeceğim.
Ama onda da karı koca karar verirler.
Halledeceğim onu. Daha sonra çözeceğim.
Hani bu çocuğun dünyaya gelip gelmemesi konusunda o kararı anladığım kadarıyla siz vereceksiniz.
Aynen öyle.
Yarın devam edeceğiz. Tuğçe de sakinleşsin. Hanife anneyle sizi buradan alayım, sizi de buradan alayım. Buyurun.